Star Wars Asiler. Tüm asiler burada. Sen hangi karaktersin? İstediğin karaktere tıklayıp izle. Bir karaktere tıkla. Başlamak için bir karaktere tıkla.
Hera!
Bekle, bekle.
Şimdi.
İşte bu.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.
Böyle ölmüyorsa onu kim öldürecek?
Biz değil. Koş!
Üç teker hadi. Hadi hadi.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.
Au! Palpi sus. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Hey!
Aa, Kanan canım.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.
Sana harcayacak zamanım yok çocuk.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.
Asi konvoyunun dikkatine, bu sistem imparatorluk idaresindedir. Geri çekilin yoksa ölürsünüz.
Bu ne sürpriz, Ajan Kallus.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.
Düşündüm de... Hadi gelin de alın. Aklından bile geçirme. Beni vurmaya mı çalışıyorsun?
Anlaşıldı Hortlak iki, ben hazırım. Şimdi ateş ediyorum. Kargo kurtarıldı. Hortlak iki, artık teslim alabilirsin.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla. Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.
Ne oluyor? Açın orayı.
Başımız dertte.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.
Kapıyı mühürlediler. Patlatın. Ateşi kesin. Ateşi kesin.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.
Yeni bir taktik zamanı. Kaç. Umarım ne yaptığını biliyorsundur. <laughs> Bir hız motoru. İnanamıyorum. Nereden bildin?
Bilmiyordum.
Başka bir karakter seçmek için logoya tıkla.